Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selamlar. İyi Kahve Güzel Kahve serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. <clears throat> Bir dakika. <coughs> Allah kahretmesin, su boğazımda kaldı. Neyse, başlayalım. My Pet diyor. My Pet'te ne vardı? Günlük görev, hikaye görevi, tamam. Günlük görevimizde 5 oyun günü oyna, 10 müşteri satış yap, bilmem ne falan filan. Ama siktir et, boş ver bunları. Malzemeler olarak nelerimiz var? Tarçın var. Tarçın çubuğumuz olsun. Çilek püresi hikayenin kilidini açar. 100. Ya ananı. Krem şanti yapalım. Krem şantimizi açalım. Ne varsa alalım amına koyayım. Ne de olsa para bol ya bizde. <laughs> Coffee New Station. Yeah. TKF sınavları eğitimler için <clears throat> Vallahi amına koyayım, okuyamadım ya. Evet. Lafı uzatmayacağım çaylak. Burada olmayı hiç istemiyorum. Sen de. Ne bakıyorsun? Ben Max'im. DKF beni bu yılın sıralaması için hakem seçti. Muhtemelen şehrin en iyi usta baristası olduğum içindir. Tamam. Ne yapayım? Sana latte sanatının inceliklerini öğreteceğim. Benim uzmanlığım da tabii bu. Ama başka uzmanlarım da var tabii. He. Sütü koydum buraya. Latte'yi süslerim diyor. Desenin boyutunu, şeklini seçmek için. Simetrik mod. İşin bittiğinde çana dokun. Ha. O ne lan, dinozor şekli oldu, Allah kahretmesin. Kalp şekli oldu bu. Kalbe de daha çok bir şeye <laughs> benzedi de. Bir boka benzemedi ama. Bu oyunu bir gün oynamaya ara verdik. Kahvelerin yapımını unuttuk anasını satayım. Böyle bir şey var mı ya? Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Americano. Al sana buzlu Americano. Vermezsen siktir git. Ya kış geldi amına koyayım. Buzlu latte'ye gider. Tamam amca. Pardon lan, biz yanlış mı yaptık? Bir dakika. Buraya. Ha adam ya. Al. Ya hadi siktir git ya vallahi. Evet sana. O Raşo, Raşom gelmiş benim. Aracım. Kahve soğuk bir günden sıcak battaniye sarmak gibi bir şey. Hadi hadi uzatma ablacım. Abicim Raşo, Raşo gitti ya. Darçın tutkusu, darçın tutkusu, tarçın tutkusu. Ananın amını sikeceğim. 3 tane al. Tadı bir tuhaf ama bir dahaki sefer daha fazla kahve et. Ulan kahve bitti. Kahve sen sağ ol. Kahveyi bitirdin. Mal. Erdal koş çabuk. Vay canına, ne oldu acaba?
Ne oldu acaba buraya? Yine gitmiş. Aman koyayım, kediden mi korkuyorsun? O neydi? Bilmiyorum. Etraf servisteki muz kabuklarına ulaşan... Yani. İzi takip ederek buraya kadar geldim. Sonra yolcu vagonunun bir ışıltı sesi geldi. Ben de tırstım. Yardım istemek için senin yanına koştum. Senin Allah belanı versin. Oraya gitmekten mi korkuyorsun? <laughs> Gülerim suratına. Evet, bugün haberlerde neler var bakıyoruz. Bir tane tipsiz mal. Bonkör spor salonumuz sayesinde yalnızca kafelere adanmış bir kanalız. Tamam. Ne yapalım amına? Odaklanamıyorum. Beynim buzlu latte ile açmam lazım. Tamam amına koyayım. Buzlu bir latte. Aa, böyle direkt koyabiliyormuşuz lan. Al lan ben de sana buz. Ananı sikim. Keşke şey olmasaydı. Neyse. Buz nerede? Ananın nikahını da kardeşim. Verme lan başı. Sike git. Geliyor ablam. Ablam ben seni sevdim ablam. Sen daşşaklı bir ablaya benziyorsun. <laughs> Ver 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 hadi bir espresso. Tamam lan, ne bağırıyorsun lan? Ne bağırıyorsun? Al sana espresso. Oğlum ben sana espresso veriyorum, sen bana latte diyorsun. Gerizekalı karı. <laughs> Hadi bakalım. Direkt ver gitsin ya, ben şekilde şukurla uğraşamam. Al. <laughs> Müşteri kızdı. Bu da bir tane mal. Bak mal sallanıp duruyor oğlum, sen nasıl bir dans ediyorsun lan? <laughs> Evet, haberlerde bugün neler var? Kim kimi sikmiş acaba bakalım. Kahveyle ilgili haberimiz yok ancak sporlarımızın size söyleyeceği var. Hiçbir şey yokmuş. İki Americano birleşin. <clears throat> Ulan daha fazla kahve ötüyor zaten. Mal. Mal. Espresso. Tamamdır hacım. Ya aynı şey niye bu kere 10 kere söylüyor bunlar ya? Bir Americano alayım. Tamam. Tamam teyze. <clears throat> Tarçın tutkusu lütfen. Bence en işini içeceği. Oğlum arkada bebek var lan. Bunun tipine bak, Allah belanı versin. Hani yarrama benziyor. Bebiş. Sonra hadi bebeşini al git. Mal. Evet, haberleri dinliyoruz. Yeni haberlerimizde neler var acaba? Havada kahve kokulu bir büyü var. Erdal Kafe yepyeni bir kahve dolu bir günde müşterilerinin kapılarını açmaya hazırlanıyor. Diğer haberlere geçelim. Kahve şehrinde ünlü falcısı bilmem ne bilmem ne, ama bize gelen buydu işte. On başlık. Rüyamda kahve ve soğuk süt havuza dolup buz atıyor. Buzlu latte mi istiyorsun, onu anlamadım. Al bakalım ablacığım. Ya ne yapayım abla ya? Ne yapayım abla ya? Ben ne yapayım ya? Ne var lan bıyıklı? Soruya kalsın da 3 tane net. Ne? Ne 3 tane lattesi? Ay Allah'tan parası bolmuş lan. İyi güzel. Al bir tane darçın tutkusu vereyim sana. Al bakalım ablacığım.
Oğlum latte değil o. Oğlum manyak mı oğlum? Evet. Bir günün daha sonuna geldik. Evet, yeni haberlerimize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü haberlerimizde Barista Erdal bugünlerde içecekleri çok daha hızlı hazırlıyor. Sanki biraz yardım almış gibi ne? Erdal Kafe adresinde ne yapıyorlarsa aynen bu şekilde devam etmelerini umuyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Hadi siktir git. Bu arada neden <laughs> PC'de oyun oynamıyorum da mobilde oyun oynuyorum diye açıklayacağım hemen. Sonra bana demeyin. Bilgisayarım yok kısacası. Bilgisayarım olsa. Yani var ama eski bilgisayar. Bu içecek can dostum. Duyuru panosu nasıl bir şey acaba? Ha, duyuru panosu buymuş. Bu arada ben şu şeyi merak ettim. Acaba süresi dolunca ne oluyor? Bakıyorum. Bu ne oğlum ya? 93 diyor. Benji diye. Ha. Dünya Kahve Günü. Deneyelim mi lan? Bir kere dene, bir tanesini deneyelim hatta. Benji mi? Deneyelim bir tane. Hadi bir tanesini deneyelim. Ya da ben bunu video dışı mı deneyelim? Ya da dur bir tanesini deneyelim. Gir diyelim. Hadi bakalım. Coffee News Station. Sıcak haber. Size anlatacak şeyim yok. Bunu anlatır bir durum. Hadi sponsorlarımıza geçelim falan filan diye. O bisiklet rotamı 30 dakikanın altında tamamladım. Harikaydı. Belki öyle değil. Espresso alayım diyor. Tamam. Al sana espresso. Eğitim mi? Antrenmanı. Kafein yüklü bisiklet yarışı kazanmam şart. Bunu için aylarca çalışıyorum. Vay be. Etkilendin ama değil mi? Ama bugün izin günündeyim. Sonra eğitime dayanacağım. Bol şans kanka. Bence nerede? Aa, orada. Aa, gördüm, teşekkürler. Tamam. Bakalım bunların hikayesi neymiş. Bence bana bisikleti binmeyi öğretir misin lütfen? Nasıl bilmiyor musun? Ama ise. Hayır, kafein yüklü bisiklet yarışına katılmaya çok istiyorum. Parktan bisikletine geçişini izlerken hayran kaldım. Harikaydı değil mi? Ama sana öğretecek vaktim yok, kusura bakma. <laughs> Hadi ama ya, lütfen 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 lütfen. Tamam iyi öğretiriz ama yarın başlarım, olur mu? Olay be, yarın tamamdır. Teşekkürler teşekkürler. Hadi bakalım. Kendimi niye bulaştırdım ben ya? Sen malsın ama. Evet, kafemizin belli bir gününe geldik. Evet, bir günün daha sonuna geldik. 11. günün sonuna geldik hatta. Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Daha da sikirin gidin.